Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Evet, Stranger Things paketi geldi. Şu anda Dilara'nın bilgisayarındayım. Hatırlarsanız geçen günlerde bir video yapmıştım arkadaşlar. Bir sürü papel birikmişti. Remix sezonundan beri Fortnite'ı bıraktı. Remix sezonu çok güzel dedi. Bıraktı, gelmedi abi. Belki Chapter yedide gelir. Macera grubu Stranger. Gittim izin aldım arkadaşlar Dilara'dan. Dedim bana hediye eder misin? O kadar yüzsüzüm ki kendi kendime arkadaşlar hediye ediyorum. Ve tabii ki de kostümü alırken Oyun Fatih'in kodunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. U G C doksan kimler yazıyor? Instagram'da bak konuşuyorum. Videoda etiketliyorsunuz abicim. Sizlerle mesajlaşıyoruz. Ee, geri takip vesaire bunları da yapıyorum. Bilginiz olsun. U G C doksan. Evet, ara dedik. Şu anda yeşil oldu mu? Oldu kardeşim. İşte sen busun. Kapat diyoruz. Ve e, üç bin dört yüz papel bence inanılmaz ucuz. Çünkü içerisinde dörde yakın kostüm veriyor arkadaşlar. Biz tabii ki de hediye et diyeceğiz. Hediye edeceğiz. Kime edeceğiz arkadaşlar? Tabii ki de duayen oyunların Fatih'i. Oğlum yanlış birisine gitmesin lan. Vallahi yanlış birisine <laughs> gitmesin arkadaşlar. Naneyi yeriz. Evet. Şu an hediyeyi ettik. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi benim bilgisayara geçiyoruz abi. Bilgisayarda hediyeyi birlikte alıyoruz. Dur dur dedi ki benim kostümlerimi de göster dedi ya. Bende de bir sürü kostüm var. Şuraya bakar mısın kardeşim? Aa, sana Geralt. <laughs> Ne takmış bak. Evet. E, bende de var dedi. Ne var? L. Evet, L arkadaşlar. Hawkins Ulusal Laboratuvar'dan ve Doktor Brenner'dan kaçan telekinezi becerilerine sahip bir genç. Bende de var dedi. Buyur buradan yak. Evet arkadaşlar. Hediyem geldi. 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 Hediyem. Evet. Aç dedik ve Haksorti sana bir hediye gönderdi. Bu arada Dustin karakteri daha güzel gibi. Bu fırça kafa Lucas'a bir bakayım. Abici bu güzel. Wilburs falan filan feşmekan. Bir tane de arkadaşlar tarz veriyor. Ee, bir bakalım. Aa bak bu güzelmiş abi. Şunu kuşan. Tabii ki Dustin bence favori. Sizin arkadaşlar Stranger Things'te favori karakteriniz kim abi? Herkes mutlaka yorumlara yazsın. Bence Fortnite'da da Dustin çok yakışmış bence. Yani buna bir tane de çanta çok mu arkadaşlar böyle kaba olur? Biraz kaba olur gibi ya. Tamam, hepsini al diyelim. Hepsini aldık ve bugün Dustin'le birlikte oynayacağız. Sıfırıncı saat altı günümüz kaldı arkadaşlar. Önümüzdeki cumartesi gününde muhteşem bir event gerçekleşecek ve rekor yayında sizleri bekliyoruz. Bakalım Dustin'le birlikte birinci olabilecek miyiz? Başlıyoruz arkadaşlar. Dustin'leyiz bugün. Stranger Things havasını yaşamak istiyorsanız Blitz Royale'de oynayabilirsiniz. Evet, arkanıza yaslanın, güzel bir bölüm olsun. Tryhard oynayacağız. Herkes burada. Sadece teori çekiyor musun diyen bir kardeşimiz gördüm. Geçenlerde yeni Fortnite'a başlamış herhalde. Yeni YouTuber'ları izliyor arkadaş. Hadi bakalım. Bugün teori yok o zaman. Gameplay yapalım. Okey. Şu anda alabiliriz.
Bot da herhalde. Saymıyorum bunu. Bu oyunu bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Hani gelen bütün yeni kostümler sanki o oyun gelmişiz mesela. Şu an Stranger Things oyunu oynuyor gibiyim. Niye? E kostüm o. Yani bu oyunun bitmeme nedeni bu. Katılanlar beğeni. Oyun ondan bitmiyor abi. Reis. Adamsın. Şurada bir yerde. Heh. Normalde bu üstte de çıkıyordu. Devam. Efsane. Okey. <laughs> Çok güzel. Bu çok güzel bir emot. Niye karakterin yüzünü görebiliyorum? Ne oluyor lan? Vay. Bizimki aşağıda adam vurdu. Süpersin. Süpersin. Hammer'ları vurdun. Gel abi. Adam deliriyor şu an. Bizde bu mor tak tak olduktan sonra abicim tamamıyla oyun bizde diye düşünüyorum. Dur. Ha, biz şunu alamamıştık. Bir dakika. Tamam. Taklaya geldik. İkinize yetecek kadar mermim var kanka. Hop bizimmiş. Tak tak koçum bu. İyi bir oyuncuydu ama. Atıyor musun? Fondip atıyor musun kardeşim? Atmıyorsun. Ben şurada bir tane fıçı görmüştüm. O ilk vurduğumuz. Homer'dan. Tak tak'in gücü bu arada bu. Şuraya bak arkadaşlar. Can korkusu kaç tane şey attırdı bize. Fıçı bu adamda mıydı ya? Heh. Oo. on mu?
Şu bundaymış. Peki. Devam. Bu bize zaten fondip atacak abi. Biz direkt arabamıza binelim mi? Orada karakter nasıl arkadaş? Oo geliyor, bir reis geliyor. Av tüfeği bayılırım. Arabayı almaya geliyor bu arada. Arabayı almaya mı geliyor? Başla izle. Tamam. Bulmuş bu. Yeni bir oyuncuya benziyor. Arkamızda adam var mı? Burada olduğunu biliyorum dostum. Ah İstanbul, İstanbul, düşürmeyi gereker. Hocam bu daha iyi. Hocam benim N P C... Niye alamıyorum şunu? Alamıyorum. Geberteceğim onu şimdi dur. Onun içinden geçtim şu an. Bot bu. Yeni meta tek tek sıkın. Yeni meta tek tek sıkın abi. İyi adamlar büyük ihtimalle öldü. Yani öldürdük. Ne oluyor lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Oğlum sakin ol. Burada bizim bir şeyimiz kalmıştı. Şunu bir alayım gideyim. Şunu da alayım. Ha. Loot'a ihtiyacımız yok gibi. Hiç gitmeyeceğim abi o botlara. Tamam bakalım kaçıncı olacağız görelim. Bir Stranger Things şeyine baksa mıydık acaba arkadaşlar? Birlikte ne diyorsunuz? Bir tur. Burada kaçıncı olacağım bilmiyorum çünkü. Hoppa. Quick scope deneyeyim dedim. Quick scope olmadı. Çok seviyorum quick scope'ları bak. Şöyle. <laughs> Olmuyor. Bu arada tak takım bence bu oyundan hiç kalkmaması lazım. Yani cidden tak tak çok çok iyi. Hiç kalkmaması lazım abi. Bu maça girmeden önce bir Blitz Royale girdim.
Şu bak. Oo öldük. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Bizim bunun görevi var mıydı arkadaşlar? Antrenman yapıyoruz abi. Daha ne istiyorsunuz? Sıkarın can. Bak izle şimdi ne yapacağım. Oh İstanbul. At. Hiç görmedi. Güzel bir oyuncu. Av tüfeği mermi bitti ya. Çok harcadık. Çok harcadık. Av tüfeğim olsa öldürmüştüm. O İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedi. Evet o adam. Adamın support'u bitmiyor kanka. Adamın support'u bitmiyor, fark ettiniz mi? Şimdi iki hit daha vurup dalacağım ona. Ha şey var bunda. Dürbünlü en iyi silah var ya bu. Eski bizim. Şimdi ben buna yakın girmem lazım. Neden yakın girmem lazım buna biliyor musunuz? Girmeyeceğim. Dur alan bendeymiş. İzle şimdi. Bak o kadar ki saf. O kadar ki saf kanka. Dustin ne yapalım Dustin? Dustin. İlla ki gelecek kankam. Ama oynamayı biliyor. Sonuçta sona kaldı adam. Dustin bir sprey koyalım mı Dustin? Açığını bulup. <laughs> Adamın bitmiyor.
Arkadaşlar şaka mı bu adam? Uf, zorladı. Allah var zorladı hocam. İyi oynuyor. Yeter. Yeter lan. Bu trollemek için gelmiş sonu. Bu on ikide full support itemi biriktirmiş. Dustin. Dustin. Hadi bakalım. <laughs> Bu arada Blitz Royale e, oynamak çok sarıyor. İnşallah öyle de bir video yaparız arkadaşlar. Sizi seviyorum. E, eşime de teşekkür ediyorum sponsorluklarından dolayı. Stranger Things aldı sonuçta bize. E, her beğeni Dilara'ya bir beğeni olsun. Yazık. Bizi izleyecek bu video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.